Evet, merhaba, tekrar birlikteyiz. Ee, ÖABT İlköğretim Matematik Öğretmenliği iki bin on üç yılında yine çıkmış bir soru. Konumuz tabi trigonometri ile alakalı. Bu ders zaten e, matematik öğretmenliğinde bir genel matematik bir de analiz derslerinde gösterilen bir konu trigonometride. Evet, bakalım e, sorumuz ne diyormuş? Tan iki x eşittir u olarak veriliyor. Buna göre sin dört x'in u türünden ifadesi aşağıdakilerin hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada yarım açı formülü kullanacağız. Yarım açı formülleri hatırlayalım. E, sin, e, sin iki x. E, biz dört x'i kullanacağız zaten. Bunu hatırlatmak için. Yani iki çarpı sin x çarpı cos x diyorduk yarım açı formülünden. Aynı şeyi sin dört x için yapacağız. Yani iki çarpı sin iki x çarpı cos iki x. Şimdi bize bir bilgi vermiş. Bize tan iki x'in u olduğunu söylemiş. Biz tan tanjantın ne olduğunu biliyoruz. Sin bölü cos. Yani sin iki x bölü cos iki x eşittir u. Bunun altında gizli bir bir olacak. Tabi dik üçgenden gideceğiz. Ee, şuraya iki x dersek e, tanjant e, karşı bölü komşu yani u bölü bir olacak. Bu ifadenin de kare Pisagor yaparsak şu ifadeden ne gelecek? Şurası birincinin karesi u kare, birincinin ikincinin karesi bir. Yani şu uzunluk karekök içerisinde u kare artı bir. Şimdi bize sorduğu e, şey ne? E, bize sorduğu şey sin dört x. O zaman şurada ifadenin yerine şu ifadelerin yerine yazalım. E, sin dört x neye eşitmiş? Sin dört x iki çarpı sin iki x. Sin iki x burada ne olur? E, karşı bölü hipotenüs, yani u bölü karekök içerisinde u kare artı bir çarpı kosinüs iki x ne olur? Komşu bölü hipotenüs, yani bir çarpı karekök içerisinde u kare artı bir. Bu ifadeleri çarparsak iki çarpı u çarpı birden iki u. Bu ifadeler aynı ifadeler olduğu için kökler birbirini götürecek. Yani u kare artı bir. Bu da hangi seçenek oluyor? U kare artı bir. Yani bir artı u kare aynı şey zaten. Evet. Bir sonraki sorumuzda görüşürüz.